Halep'e yönelik saldırıları sonrasında özellikle Türkiye içerisinde. Şimdi Türkiye'nin tabii uzun zamandır bir takım uyarıları vardı kendince. O da nasıl bir şeydi? SDG'nin var olmaması gerektiği, kendini feshetmesi gerektiği, Suriye ordusuna katılması gerektiği vesaire yönündeki bir takım açıklamalar. Ama aynı zamanda bu açıklamalar tehdit tonu içeren de açıklamalardı. Neden? Çünkü eğer olmazsa zor kullanacağız açıklamalarıydı. Şimdi burada tabii Türkiye bir yandan baktığım zaman hedefine ulaşmış gibi görünüyor. Ulaştı diyemiyorum çünkü Erbil'de yapılan görüşmelerde yani bir işte hani tümen olarak katılmaları, katılmamaları vesaire gibisinden bir şey gelmiş. Yani yine bir teklif gelmiş masaya. Tabii HTŞ tarafından nasıl cevap verecek onu bilmiyorum. Onların eğilimi bireysel olarak katılım yönünde. Yani SDG'ler kendilerini feshedecekler. Öyle artık SDG kimliğiyle falan değil. Suriye Arap Cumhuriyeti kimlik kartıyla gidecekler ve şey yapacaklar. Askeri alma işlemi yapılacak işte onlara. Ama bu böyle mi sonuçlanacak bunu bilmiyorum. Ya da özel bir birlik oluşturulacak mı? O bölgeyle ilgili olarak bunu bilemiyorum. Bu ayrı bir şey. Fakat Türkiye'de böyle bir beklenti var. Tamam. Şimdi bunların da belirtildiği, bunların da işte eleştirildiği bir şeyi vardı. İktidarın bir söylemi vardı. Ama o dönemde, yani Halep saldırıları başlamadan önce bunlar sadece bir söylem, bir açıklama olarak görülüyordu. DEM Parti de buna bir şekilde karşılık veriyordu. Fakat saldırılar sonrasında somut bir durum çıktı ortaya. Ve işte halkın, insanların, sivillerin hani öldürüldüğü, kötü muameleye tabi tutulduğu, işkenceye tabi tutulduğu bir durum çıktı ortaya. Ve DEM Parti doğal olarak da söylemlerini sertleştirmeye, cümlelerini sertleştirmeye başladı. Buna karşılık olarak da şeyden de örneğin Milliyetçi Hareket Partisi'nden özellikle, yani Devlet Bahçeli'den, tabii iktidar cenahından da yine aynı şekilde dozajın yükseltilmeye başladığını gördük. Yani mesela işte hani en somutu ne olabilir? Devlet Bahçeli'nin SDG ile ilgili olarak SDG Kürt halkını temsil etmiyor ifadesine Tuncer Bakırhan'ın sana mı soracağız kimin temsil ettiğini gibisinden bir cevap vermiş olması. Tabii diğer taraftan SDG ile ilgili olarak sürekli bir şey vurgusunun yapılıyor olması. Terör örgütü, bunlar terör örgütü, bunlar terör örgütü vurgusunun yapılıyor olması. Yani iktidar cenahınca ve aynı zamanda tabii iktidar medyasıyla.
Ama bir taraftan da DEM Parti'nin hayır bunlar kendi halkı için savaşan, kendi halkını savunmaya çalışan insanlar vurgusu. Bu bile zaten aradaki o şeyi farkı gösteriyor. Böyle bir şeyleri vardı. Aralarında böyle bir gerilim söz konusuydu. Doğal olarak insanlar bununla beraber sürecin ne şekilde devam edeceğini merak ediyordu. Bakıyorum şimdi bir açıklama var şeyle ilgili olarak, Lindsey Graham'dan bir açıklama var. Onu da sizlere hemen bir paylaşayım. Nupel Haber'in paylaştığı bir şey bu. Biliyorsunuz Lindsey Graham Cumhuriyetçi ve Trump'a çok yakın olan birisi. Şöyle diyor. Senato'da güçlü ve artan iki partili bir ilgi bulunduğunu açıkladı Graham. Graham diyor ki IŞİD hilafetini yok etmede yanımızda olan Kürtlerin yanı sıra diğer birçok grubu da korumamız gerektiği konusunda güçlü bir fikir birliği var. Senato'nun güçleri gerçektir. Bizi izlemeye devam edin. Yani diyor ki Amerika Birleşik Devletleri Kürtleri ve müttefik grupları Suriye'de korumalı. Şimdi bu Graham'ın aslında daha önce HTŞ'ye yönelik olarak sert açıklamalar vardı. Bakın bunları devam ettirirseniz fena olur sizin açınızdan diye açıklamaları vardı. Ortaya doğru kaymış. Yani diğer müttefik gruplar dediği kim? HTŞ. Yani Şara. Bunun yanı sıra şeye doğru da, Dürzilere doğru da eğer bir tehlike yönelirse oraya doğru da İsrail'in pratikte bir şey yapacağını göreceğiz. Yani bir itirazda bulunacağını göreceğiz. Aleviler, onlar Amerika'nın müttefiki değil, İsrail'in de değil, Türkiye'nin de değil, hiçbir tarafından zavallılar. Orada duruyorlar işte. Bakın dikkat edin, onlarla ilgili olarak yaşanan bunca süreçte hiç kimse sesini çıkartmadı. Neyse, şimdi farklı bir yere girdik hani bu son dakikayı sizlerle paylaştıktan sonra ama süreçle ilgili devam ediyorduk. Şimdi bütün bu şeyler sonrası, sert açıklamalar sonrasında sürecin tehlikeye düşüp düşmediği sık sorulan sorulardan bir tanesiydi. Katıldığım birçok televizyon programında bana da soruldu. Ben sürecin devam edeceğini düşünüyorum. Bu arada sürecin olumsuz sonuçlanma olasılığı yok mu? Düşük olsa da var. Veya bu şekilde gitmesi. Çünkü yani biz hani süreçten somut olarak neyin konuşulduğu, ne gibi beklentilerin olduğu, somut olarak neyin yapılacağını konuşmuyoruz ya, bilmiyoruz ya.
O yüzden aslında <laughs> şeyden bahsediyor, afaki bir durumdan bahsediyoruz. Ama işte o afaki olan var ya, hani sonsuzu görmeyip evet sonsuz var demek gibi, süreci görmeyip evet süreç var gibi. O sürecin işte o nihayetini bilmediğimiz o sonsuzun olumlu sonuçlanacağını düşünüyorum büyük oranda. Küçük oranda şey var, ihtimal var yani bozulması vesairesiyle ilgili olarak. Ama bu bozulma eğer olursa bu şeyden dolayı olmayacak. Yani şu anda bu Suriye'de son yaşananlardan dolayı olmayacak. Bunun katalizör etkisi var evet. Fakat temel olarak Kürtlere yaklaşımdan ya da bu meseleye yaklaşımdan kaynaklanacak eğer bozulursa. Ama şu ana kadar iki tarafın da konuyla ilgili olarak hassasiyet gösterdiğini gördük. Yani gerçekten de hani Devlet Bahçeli mesela daha dikkatli davranıyor. İşte çıkıp da hani o sert açıklamaları yaptıkları zamanlarda bile daha sonrasında onu bir düzeltme ihtiyacı hissediyorlar. O zaman ne var? Dikkatli davranıyorlar. Erdoğan'ın bu konuda biraz daha farklı bir konumda durduğunu görüyoruz. Yani şey gibi biliyor musunuz? Bu ilişki şu tam olarak bu süreçle ilgili olarak birçok şey için kullanıyor ama bunun için tarif edecek olursak. Erdoğan Cumhurbaşkanı, başkan değil bakın. Klasik eski parlamenter sistemdeki Cumhurbaşkanı, Devlet Bahçeli başbakan, fiili başbakan. DEM Parti'de parti işte yani bir siyasal parti, muhalefet. <clears throat> Ve Başbakan Devlet Bahçeli bu şeyi yürütüyor. Bu görüşmeyi yürütüyor şu anda. Cumhurbaşkanı Erdoğan o yüzden mesela daha tarafsız, daha yukarıdan bakan bir konumda daima. İlk günlerde işte hani denildi ya, Devlet Bahçeli gitti el sıkıştı, Erdoğan haberi var mı yok mu Erdoğan'dan haberi? Ya bal gibi haber yani olmadan olmaz zaten de. Hani ama işte dediğimiz gibi yani işin pratiğini şeye veriyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Cumhurbaşkanı <laughs> Erdoğan Devlet Bahçeli'ye veriyor. Bu arada mesela şeyle ilgili olarak da dikkat edin. Yani işte Venezuela ile ilgili olarak mesela yapılan o açıklamalarda Devlet Bahçeli esip gürledi. Niye? Başbakan olarak. Ama Erdoğan ağırlığını korudu, kenarda durdu. Yani ben Cumhurbaşkanlığı <laughs> şeyindeyim. Sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan ne zaman unutuyor Cumhurbaşkanı olduğunu? Şeyde CHP söz konusu olduğunda hemen <laughs> orada orada hemen farklı bir şeye bürünebiliyor kimliğe. Ama bu meselede dikkat edin. Tam da bu ilişkiyi böyle tarif edebiliriz. Şimdi o yüzden Devlet Bahçeli hep muhatap, hep açıklamalar, hep karşı açıklamalar vesaire yürütüyor.
Ve bu konuda dikkatli. DEM Parti tarafına baktığımız zaman onlar da bu sürecin yürümesi gerektiğini düşünüyorlar. Ellerinden geleni yapıyorlar aslında. Kaldı ki işte bu son ziyaretleri de her ne kadar bu yandaş medya şey yapsa da, bunu ters göstermeye çalışsa da oraya yaptıkları ziyaret de aslında sürecin hani devam edebilmesi bakımından önemli bir ziyaret. Bir yumuşatma ziyareti, durumu anlama, bundan sonra ne olacağını konuşma ziyareti. Savaşlar böyledir bu arada. Yani bunu hani tabii ki çok şey bir durum. Yani Kürtler açısından baktığınız zaman gerçekten çok moral bozucu bir durum. Ama savaşlar böyledir. Savaşı yaparsınız, kazanırsınız, kaybedersiniz. Mücadele edersiniz, etmezsiniz. Ölürsünüz, öldürürsünüz. Ama nihayetinde bir gün durur ve barış daima bir tarafın aleyhinedir. Ve siz oradan yola devam edersiniz. Saha gerçeği budur. Yani size bunu dayatır ve bu şekilde devam ettirirsiniz. Bundan sonra da böyle devam edecek. Bunu da böyle bir yerden sonra böyle görmek lazım. O yüzden bu Suriye'de yaşananlar sürece hani çok da işte zarar verecek olan gelişmeler olmayacak. Çünkü önemsiz gelişmelerdir demiyorum. Gerçekten çok önemli. Çünkü iki tarafta da bir irade söz konusu. Yani sürecin ilerlemesi iradesi söz konusu. Çünkü iki tarafta başka herhangi bir alternatifin, yani bütün bu bölge için söylüyorum, başka herhangi bir alternatifin olmadığını biliyorlar. O yüzden ben hala sürecin devam edeceği düşüncesindeyim. Saatlerimiz 10.44, 4'ü gösteriyor. Böylece programın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Biraz sonra Ülkü Çoban sizlerle birlikte olacak ve çok güzel bir program sunacak. Onu izleyin. Mutlu günler diliyorum.